Herkese merhaba arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Son videoda iki bin altı yüz bir kupaya ilerlemiştik. Yeni arenamızı açmıştık. Şimdi kaldığımız yerden devam edeceğiz. Güzel bir galibiyet serimiz vardı ve destemize de alışmıştık. Destemiz bayağı güzeldi. Biz de güzel kullanıyorduk destemizi. Destemiz bu şekilde. Destemizde geliştireceğimiz kart yok. Geliştirmeye yakın olan sadece cellat var şu anda. İnşallah bugün bir cellat kartı çıkartarak karakterimizi geliştirmeyi umut ediyorum arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Umarım herhangi bir derdiniz, tasanız yoktur. Varsa da umarım en kısa sürede çözebilirsiniz diyorum ve videoma başlıyorum. Buradan açacağımız herhangi bir şey yok. O yüzden hemen markete girdim. Marketten açacağımız şeyler var mı diye onlara bakıyorum. Ücretsiz şeyler var mı? Geçen aldığımız gibi ücretsiz şeyler bir daha gelmedi. Hemen buradan barbarları alayım. Kullanmıyoruz ama bir gün işi bize yarar. Ucuz çünkü. Hemen buradan alev toplarını alayım. Kullanmıyoruz ama koçbaşını da alalım. Ve bedava sandığımız varmış. Hızlı şekilde sandığımı da açıyorum. İşe yarar bir kart. İskelet ordusu çıktı. Gayet güzel. En azından hiç yoktan iyidir diyorum. iki bin altı yüz bir kupayız. Yeni arena ne zaman açılacak diye bakıyorum. üç bin kupada açılıyormuş. dört yüz kupa yolumuz var. Umarım düşmeden hızlı bir şekilde dört yüz kupayı toplarız arkadaşlar. Bu arada klanımız aktif. Klanımıza sizleri de beklerim arkadaşlar. on kişi olduğumuz zaman artık klan savaşı yapmaya başlayacağız. altı üyemiz eksik. altı kişi daha klanımıza gelirse savaşlara başlayacağız diyorum. Bu hatırlatmayı da yaptıktan sonra hemen maçlara başlıyorum. Umarım güzel bir rakip gelir. Yeni arenamızda güzel bir maç yaparız. Rakipten hamlemizi bekleyelim. Rakip hamlesini yapsın. Zaten sekizinci seviyeye ulaşmış. Bizim de kullanmadığımız karakterler de olsa onları level atlattırmamız gerekiyor. Seviye atlayabilmemiz için. Rakip hamle yapmıyor. Sağ taraftan arkadan bıraktık. Biraz ters işledi bizim için. Olsun. Silahşörü büyük ihtimalle Valkür gibi bir karakterle ortada kuleye yaklaşmadan kesebilirim diye düşünüyorum. Bizim ön taraftan Pekka'mız gitsin. Buradan da Valkür'üm gitsin. Kuleye belki vurdurmayız o şekilde. Çok güzel oldu. Havaya vuran kartlarını aldık fakat Valkür güzel canımızı yedi oradan. Sol taraftan da bizim Valkür'ümüzü indirdiler. Bombacımız en azından orayı temizler. Soldan büyücü atıyorum. En azından şövalyesini indirelim kuleye vurmadan. Zaten okçular bir tane ya vurur ya vurmaz, bir tane attı. Şimdi kraliyet devi yetişmeyecek sol taraftan. Cellat da atmak çok mantıklı değil. Kraliyet devini atarım onu. Hemen minyonlarla buradan engellemeye çalışalım Pekka'yı. Pekka gitsin. Tamam, bizim Pekka'ya bir tane vurdu ama yapacak bir şey yok. Kuleye vurmasından daha iyidir. Silahşör büyük ihtimalle Pekka'ya sıkacak. Pekka'ya sıksaydı Pekka vursaydı ilk önce çok daha güzel olacaktı. Vuramadı Pekka. Olsun. En azından bizim cellatımız şimdi bir vuruşta temizler orayı diye düşünüyorum. Güzel şekilde temizledi. Valkür gönderiyorum önden. Saldırı yapacak çok bir kartım yok. Kraliyet devini göndermek için de bir fırsat olmadı şu ana kadar. Kraliyet devi biraz fazla iksir tükettiği için. Şimdi bombacıyla almaya çalışacağım orayı da birazcık stratejik hata yapmış olabiliriz. Güzel, kuleye vurdurmazsak ne ala. Kuleye vurdurmadık, bombacımız da yaşıyor. Bu arada bombacı yine bir bomba atar. Ondan sonra da kuleye vurana kadar biz onları indiririz diye düşünüyorum. Tamam. Kraliyet devini hala gönderemiyorum. Kraliyet devi için yeterli iksiri toplayamadım bir türlü. Adamın Pekka'sı onuncu seviye. Tamamdır. Şimdi kraliyet devi artık geldi. Artık bizim atak yapma sıramız. Bombacıyla da destekleyelim orayı. Valkür atacak büyük ihtimalle yine ortaya bir yere. Tamam. Hiç sıkıntı değil. Çok güzel saldırdık. Çok güzel atak yaptık. Havaya vuran bir şeyimiz var mı? Yeni geldi. Keşke biraz daha erken atabilseydim. Tamamdır. Bir tane daha atmadı. Hiç sıkıntı değil. Hiç sıkıntı değil. Hemen buraya bir şeyimizi gönderdik. Hemen ateş topumuz. Ardından Pekka gitsin. Pekka bir tane vurur. Diğerini vurdurtmadık. En azından güzel. Güzel oldu. Bir tane vurdu. Buradan hemen büyücüm gitsin. Pekka vursun alsın oraya artık. Vurdu aldı. Kuleye vurdu. Çok güzel oldu bu arada. Kuleye vurmasını hiç beklemiyordum. Pekka'nın son canıyla vurdu. Hemen buradan kraliyet devimi gönderiyorum. Hızlı bir şekilde kuleye vurmamız lazım artık. Yine iskelet atar diye bombacımı gönderdim. Bu arada çok başa baş gidiyor mücadelemiz. Güzel bizi engelledi oradan ama bizim Pekka'mız hala sağlam. Pekka'yı gönderdim. Hadi vura durmadılar. Bu arada şövalyenin canı biraz fazlaymış. Hemen biz de büyücümüzü attık. Bir kraliyet devi saldırısı daha gelecek. Rakibe agresif şekilde kraliyet devi gönderiyorum. Hemen bombacıyı attım. Şuraya bir yere alev topu. Vurur mu? Vurdu. Çok güzel oldu. Tamam. Pekka gelene kadar büyük ihtimalle inecek zaten. Pekka indi. Hemen Valkür'ümü gönderdim. Arkadan da büyücüyle destekledim. Bir yerden de Pekka'nın gitmesi gerekiyor. Şuradan bir yerden Pekka gide dursun. Çok güzel oldu. Pekka onu indirirken önden de bir kraliyet devi akar mı? Hadi vur artık, al orayı. Kraliyet devi aktı ama şimdi bir dakika. Şöyle hemen bir minyon saldırısı yapalım. Adamla yenişemiyoruz ya.
Tamam, bir kraliyet devi daha önden gönderebilirsem bu sefer olacak. Evet. Bu sefer bitirmiş olabiliriz maçı. Bu arada Pekka çok vuruyor ya. Hemen buraya gönderdim ateş topumu. Hiç vuramadık ya. Nasıl vuramıyoruz abi? Hadi birer tane vurun bari, bir şeyler yapın. Tamam, bize Pekka üstü çıktı. Valkür attım arkadan. Arkadan bir de bombacı gitsin. Hadi ya, bir tane vursun. Vuramıyoruz. Hiçbir şekilde vurdurmuyorlar. Tamam. Zor oldu ama kazanmasını bildik. Zor oldu ama kazanmasını bildik. Adam bizi bayağı zorladı. Savunma olarak çok iyiydi. Saldırı olarak da ilk başta iyiydi. Sonrasında biz kraliyet devi atmaya başlayınca oyun güzel çözüldü. Hemen tamam diyorum ve menüye dönüyorum. Menüde açtım. iki yıldızda kaldı. bin üç yüz elli paramızı aldık. Alacağımız başka bir şey Pass Royale'den var. Pass Royale'den de beş elmasımızı alalım. Tamamdır. Tekrardan buradan alacağımız bir şey var mı? Tamam. elli tane de kartımız varmış. Bunları da alalım. Bu limit doldu fakat hemen kullanalım onları. Doldu diye bir daha birikmez mi bilmiyorum. Neye verelim, neye verelim diye düşünüyorum. Minyonları kullanıyoruz. Minyonlara verelim. Minyonlar aksın. Tamam. Yaraladık en azından. Buradan hemen savaşa girdim ve başladım. Rakip güzeldi bu arada. Güzel savunduk. İyi oynadık. Bizim dengemiz bir rakip geldi. Fakat kuleleri dokuzuncu seviye. Bizden yaklaşık dört yüz canı daha fazla. Ve sana hemen buradan bu şekilde bir savunma. Bu arada prensin canı da maşallah. Prensin canı da maşallah hiçbir şekilde ölmüyor. İki tane adamımızı perte çıkarttı bizim. Kuleye de okçular vurdu. Okçuları savunamadık o arada. Şimdi sıra bizde. Sol taraftan büyücüyü attım. Büyücü onunla oyalanırken kuleye vurmazsa çok güzel olur. Aradan da bir evet vurmazlarsa çok güzel olacak. Vurdular ya. Vurmaz diye düşündüm ben. Kraliyet devini atacaktım. Bombacı gitti arkadan da bombacı da çok geç gitti. Hadi abi. Temizle orayı. Temizleyemedin. Kuleye çok az vurduk. Tamam. Bütün planlar suya düştü bu arada. Rakip bayağı öngörülebilir oynuyor aslında. Fakat biz biraz yavaş kaldık. Rakibin önden savunmamız gerekiyor Valkür'le. Valkür'le savunurken bir de minyonlarla destek atarsak kulemize hiç hasar vermez dedim. Vermedi. Pekka atacağım. Pekka'yı atamıyorum bu arada. Pekka gelmedi. Pekka'yı şimdi atsam da büyük ihtimalle hiçbir işe yaramayacak. Kulesinin canı azalmadı arkadaşın. Buradan hemen cellat gönderiyorum arkadan. Yine bir balon atma ihtimaline karşı. Bu giderken bu arada bizim kraliyet devimiz de dolsun. Kraliyet dolduktan sonra kraliyet atacağım.
İskelet atarsa da artık cellat temizler diye düşünüyorum onları. Bombacı yetişseydi bir bombacı atacaktım. Bombacıyı şimdi gönderebildim. Kraliyet devi. Evet, bir tane daha vur. Bir tane daha. Tamam. Çok az vuracaksın ama yapacak bir şey yok. Bir iki tane daha vursaydın ne güzel olacaktı ya. Arkadan büyücümü attım yine. Balon beni çok tedirgin ediyor. Balon ve adamın şövalyesi. Prensi pardon. Hemen ateş topum gitsin. Bir tane vursak alırız herhalde. Hemen önüne Valkür'ü koyarsam ikisine birlikte vurma işte abi. İkisine birlikte vurma ya. Prens alabilir miyiz? Alamadık. Tamam, prens aldık. Bombacıyla kafa karıştıralım. Bombacıyla kafayı ne kadar karıştırsak da balon geldi kuleye vurdu. Bari bir tane vur, ikinci atma attı onda. Patlayınca alır büyük ihtimalle, aldı. Çok kötü oldu bu ya. Hiç planladığım gibi gitmedi. Önden bir Valkür salıyorum. Valkür şunları biraz temizlesin. Büyücüye vurmasınlar en azından. Tamam, büyücüm sağ kalırsa çok güzel olur. Büyücü kaldı. Önden bir kraliyet devi gidiyor. Adam büyük ihtimalle kule atacak. Bir şey atacak. Bizim Pekka da işe yaramıyor. Pekka da öldü. Minyonlar. Maçı kaybettik. Maçı verdik. Bu arada rakip çok iyiydi ya. Adam şövalyeyi öyle bir kullanıyor ki. Şövalye diyorum, prens ya. Adam prensi o kadar güzel kullanıyor ki. Prensi hiçbir şekilde öldüremedik. Prens ölmediği için de sürekli bir yerlerde ikinci bir adamımıza vurdu. Birebir de bitiremedik prensi. Arkasından zaten kule ve iskelet ordusu da bizim atağımızı mahvetti. Aynı rakiple mi oynuyorum? Ne yapıyorum ben ya? Rakip yine aynı şekilde başladı. Bombacı ile destekleyelim. Bu arada evet, güzel güzel vurmaya başladılar kulemize. Hiçbir şekilde engelleyemiyoruz. Niye böyle oluyor? Hemen soldan, sağ taraftan cellatımı gönderdim. En azından bu iskeletleri temizlediler. Ekstra bir hasar almayalım diye. Cellatın önü boş. Cellatın önüne bir şey gönderemedim maalesef. Pekka sonradan geliyor diye Pekka'yı da atmak istemedim. Sol taraftaki şeyler temizlendi. Güzel. Tamam, en azından sağ taraftan iskeletlerini kullandırdık adama. O zaman kraliyet devi akar. Nereden? Sol taraftan. Soldan bir kraliyet devi atıyorum. Hatta önden bir prens dolunca hemen bir kraliyet devi. Domuzlar biraz kötü oldu sağ taraftan, yapacak bir şey yok. Soldan bari güzel hasar verebilelim. Minyon atacağım sağ taraftan, atamıyorum bir türlü. Tamam, şimdi attım. En azından kuleyi vermeyelim. Kuleyi vermeyelim artık ya. Hadi öldür şunları. Tamamdır. Sol taraftaki kuleyi indirdik mi? İndirdik. Sağ taraftaki kuleye gideriz. Bir iki tane de oraya vurur muyuz? Vurduk. Güzel oldu. Şimdi adam yine balon attı. Balon patlasın. Balon patlayınca bombacı onları burada bekliyor olacak. Hadi abi öldür artık. Tamamdır. Sağ taraftan bir de Pekka saldırısı. Ardından sol tarafı savunmak için bir Valkür.
Ama büyücü çok iyi saldırıyor ya. Neyse şimdi ne yapacağız? Solu verdik, yapacak bir şey yok. Sağı vermeyelim diye sağı savunmam lazım. Sağ taraftaki iskeletleri indirdik. Sol taraftan adam vuruyor. Yapacak bir şey yok, vursun. Sağ taraftan ilerlemem gerekiyor. Acil bir şekilde benim. Hemen minyonlarla destekleyelim. Sağ tarafı da vermiş olabiliriz. Vermemişiz. Tamam, çok iyi. Bir kraliyet devi gider oradan. Arkada kalsın. Arkada kaldı. Bir bombacıyla destekleyelim orayı. Bombacı çok kötü yerden gittin ama olsun. Yapacak bir şey yok. Valkür gitsin. Hadi kuleye vur artık. Tamamdır. Aldık mı aldık. Çok güzel oldu. Ardından bir tane daha cellat gönderdim. Minyonlarımı gönderdim. Bir cellatıma hiç vurulmadı. Kuleden de güzel ciddi canlar alıyoruz. Soldan bir Pekka gitsin. Cellatlar arkada çok güzel kaldılar. Bir bombacı da onlara desteğe gitsin. Daha yeni öldü bu arada. Evet, çok güzel oldu. Hani sol taraftaki kuleyi güzel feda ettik ama yenmesini de güzel bildik. Güzel maçtı bu arada. Rakip yine prens saldırısı yaptı. Demek ki bu arenada en çok kullanılan kart prens. Prens'i biraz geliştirip kullanıyorlar demek ki. Güzel, yarasa çıktı. Yarasayı kullanmıyoruz ama. Yeni ödülü aldık bu buradan. Almadık sanırım. Bombacımız da seviye atladı herhalde kullandığımız için. Hemen hızlıdan açıyorum. Bir yıldızda kaldı. Mega minyonumuzu almış olduk. Buradan ödülümüz var mı? Yok. iki bin yedi yüz kupada alacakmışız ödülümüzü. Hemen hızlı şekilde savaşa giriyorum. Bu arada buradaki savaşlar daha uzun sürüyor. Hani en azından bir iki dakikada bitecek savaşlar değil. Rakipler dişli olduğu için hani üç dakikayı sonuna kadar kullanıyoruz. Ayrıyetten uzatmalara da gidiyor maçlar. Rakip hamlesini yaptı. Biz de arka taraftan bir kraliyet devi yapalım. Sağ taraftan bir Valkür hamlesi yapalım. Onlar vururlarken bana bir minyon hamlesi yapsam mı diye düşünüyorum da sağ taraftan o kadar güzel hasar verdi ki rakip bize. Hani sol taraf o kadar boş kaldı ki dedim ve rakip gerçekten o boşluğu güzel gördü. Kuleye vurmasınlar bari, uzaktan uzaktan indirelim diye düşünüyorum. Kuleye de az vuracaklar. Sağ taraftan cadı attı. Sol taraftan Pekka attı. Rakibe yetişemiyorum bu arada. Yani rakibe yapabileceğim en iyi hamle buydu. Ekstradan bir tane vurmasını engellersem ne mutlu ama onu da vuracak. Kuleyi indirecek. Bu maçı verdik gibi ya. Bu maçı maalesef ki verdik gibi. Rakip çünkü oyunun başında bir kulemi aldı. Diğer kulemin de ciddi şekilde canını azalttı. Önden Valkür'e vururlarsa ne güzel olur. Pekka da sağ taraftan güzel çalışmış olur. Tamamdır. O kuleyi indirdik biz. Sol taraftan görmedim şövalyeyi. Şövalye bayağı vurdu. Pekka'nın canı hala full. Hadi bir kere daha. Sağdan bir kraliyet devi attım ama çok pişman oldum. Çünkü iskelet atacak. Ve vurabileceğim hiçbir kart yok. Minyonlar vardı sadece. Minyonları göndermek zorunda kaldım.
Evet ya vurdu ama çok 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 az vurdu sağ taraftan. Hani etkili bir saldırı yapamadık bence. Destekleseydik Prens'le birazcık daha kırabilirdik orayı. Tamam, arka taraftan rakip sağ taraftaki kuleme saldıracak diye düşünüyorum. O yüzden de rakipten hamle bekliyorum. Tamam, rakip güzel bir hamle yaptı. Bize sağ taraftan cellatımızı atalım. Sağ taraftan bir domuz binicisi gelebilir dedim. Soldan geldi. Soldan artı Pekka geldi. Soldan artı, evet güzel savunduk orayı. Soldan minyonlarla kulemize vurdurmadık. Domuz bincisinde benim tahmin ettiğimin tersi yönde fırlattı. Hemen önden bir kraliyet devim gitsin. Celladımı korusun. Rakibin kartları bitmediği gibi rakip sürekli aynı kartı atıyor. Nasıl yapıyor bunu bilmiyorum. Sol taraftaki domuz bincisini de indirdik. Tamam, Valkür'üm geldi. Valkür vursun biraz. Bu arada rakip de çok güzel canımızdan yedi bizim. Tamam, vurdurmadık soldan. Sağ taraftan bir, evet, Pekka gitsin. Artık tam zamanı diyorum ve sağ taraftan kraliyet devimi gönderiyorum. Bombacıyla destekliyorum. Rakip bizden daha hızlı vuracak ve alacak kulemi diye düşünüyorum. Orayı vermedik fakat bir yerden verdik kuleyi. Çok kötü oldu ya. Çok kötü oldu. Ya rakibin sadece iki yüz yetmiş dokuz canı kalmıştı. Kraliyet devi fazladan bir tane vuramadı orada. Çok kötü öldü. Yapacak bir şey yok. Biz yine elimizden geleni yaptık. İyi oynadığımızı da düşünüyorum bu arada. Sadece olmayınca olmuyor. Rakip bizden bir tık daha iyi oynadı. Kulesini indiremedik orada. Kraliyet devi işte bir tane fazla vursaydı bizim işimiz çözülecekti. Bu videoda iki bin altı kupaya geldik. Ee, pardon, iki bin altı yüz altı kupaya geldik. Sadece beş kupa yükselebildik. iki kere kazandık, iki kere kaybettik arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz like, beğenmediyseniz de dislike atıp yorumlarda neden beğenmediğinizi yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.